Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle aktüel ürünlerini inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bal kavanozu, oldukça tatlı bir ürün, tanesi 15 lira. Balık güveç tencere, 15 lira fiyatı. Tezgah üstü iki bölmeli bambu kaşıklık, 12 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Takı kutusu, tanesi 15 lira. Metal çamaşır sepeti, 40 lira fiyatı. Çorba kasesi, 6 tanesi toplam 25 lira. Yedili mutfak saklama kabı seti, toplam 30 lira fiyatı. Patates ve soğan kovası, 9 litre kapasiteli, 25 lira fiyatı. Ütü masası, 60 lira. 12'li kare çikolata kalıbı, 14 lira fiyatı. Granit tava, 30 santim boyutunda, tanesi 50 lira. Arkadaşlar haftaya A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, bizler de sizler için istediğiniz ürünü getirelim. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, toplam 40 lira fiyatı. Askılı tabaklık ve bardaklık, 20 lira. 2 katlı pratik cips ve çerez tabağı, tanesi 10 lira. Mega çelik tencere, 40 santim boyutunda, oldukça büyük bir tencere arkadaşlar, 90 lira fiyatı. Hasır örme peçetelik, 15 lira. Ayaklı bambu sunum tabağı, 35 lira fiyatı. Porselen saplı demlik, 40 lira. Bambu tutacaklı porselen yumurtalık, 17 lira fiyatı. Cam musluklu sebil, 4 litre kapasiteli, 70 lira fiyatı. İkili sabunluk, tanesi 10 lira. Anne ve çocuk önlüğü, farklı renk seçeneği mevcut, 25 lira fiyatı. Pratik un eleği, 10 lira fiyatı. Ekmek pişirme kalıbı, 25 lira. Buzdolabı içi şişe koyma aparatı, 10 lira fiyatı. Mutfak ve banyo düzenleyici organizer, tanesi 7 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Tatlı ve kahve süsleme şablonu, tanesi 95 kuruş. Geniş hacimli buzdolabı düzenleyici, 8 lira. Altılı pasta tabak seti, tabaklar 21 santim boyutunda, toplam 25 lira fiyatı. Lava döküm yayvan tencere, 28 santim boyutunda, 180 lira fiyatı. Korkmaz altılı baharat takımı, toplam 50 lira. Lava demir döküm tava, 20 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 70 lira fiyatı.
Granit derin tencere, 22 santim boyutunda, tanesi 50 lira. Çelik pizza bıçağı, 35 lira fiyatı. Emaye 9 parça pişir ve sakla tencere seti, toplam 80 lira fiyatı. Çiçek desenli seramik kare fırın kabı, 30 lira fiyatı. Plastik hazneli rende, tanesi 7 lira. Bambu standlı porselen yağlık, sirkelik ve tuzluk, 30 lira fiyatı. Salata ve sebze kurutucu, tanesi 13 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere. Korkmaz 6 parça omlet seti, toplam 145 lira fiyatı. Granit sütlük, 18 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Desenli 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 30 lira fiyatı. Banyo ve klozet paspas seti, farklı renk seçenekleri mevcut, 25 lira fiyatı. Kraker ve galeta kalıbı, 10 lira. 3 bıçaklı ipli el rondosu, 15 lira fiyatı. Şafır üçlü granit kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet göbekli, 1 adet kelepçeli ve 1 adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 70 lira fiyatı. Kare ayaklı servis tabağı, 20 lira. Sevimli panda desenli kupa bardak, tanesi 15 lira. Tek kişilik katlanabilir yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 130 lira fiyatı. Tefal titanyum tava, 24 santim boyutunda, 100 lira. Altılı desenli porselen bal ve reçel kasesi, toplam 20 lira fiyatı. Karaca 6 parça bıçak seti, 120 lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, 3,5 litre kapasiteli, 40 lira fiyatı. 6 bölmeli yuvarlak kahvaltılık seti, 25 lira. Ayaklı kek standı, 32 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Raflı bez dolap, ölçülerini sizler için tek tek yazdım, 90 lira fiyatı. Vakumlu akrilik salata kabı, 12 lira. Ahşap görünümlü 7 bölmeli kaşıklık, 20 lira fiyatı. Lava döküm demir ızgara tava, 26 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Şafır granit tencere seti, içerisinde 20 ve 24 santim boyutlarında 2 tane derin tencere, 28 santim karnıyarık tenceresi ve son olarak 28 santim tava bulunmakta, toplam 330 lira fiyatı. 2 adet silikon yastık, toplam 30 lira. Pedallı plastik çöp kovası, 40 litre kapasiteli, 40 lira fiyatı. 2 katlı bulaşık sepeti, 25 lira. Kırmızı renkli wok tava, 28 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Korkmaz tost makinesi, tek seferde 6 adet tost ekmeği pişirme imkanı sağlıyor sizlere, 2 yıl garantili, 240 lira fiyatı.
Pankek tavası, 28 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 70 lira. Mavi kuş desenli dijital baskılı dekoratif kırlent kılıfı, tanesi 10 lira. Ocaküstü tost makinesi, 30 lira fiyatı. Şafır otomatik Türk kahve makinesi, iki farklı pişirme fonksiyonu, normal ve ağır ateşte yani közde pişirme imkanı sağlıyor sizlere, 2 yıl garantili, 280 lira fiyatı. Dörtlü kulplu çay bardağı seti, toplam 17 lira. Atlı karınca müzik kutusu, 50 lira fiyatı. Ekmeklik, tanesi 15 lira. Kadın ve erkek kol saati, farklı model seçenekleri mevcut, 30 lira. 36 parça çelik çatal kaşık bıçak seti, arkadaşlar toplam 120 lira fiyatı. Bambu meyve sepeti, 14 lira fiyatı. Bambu standlı kapaklı kek fanusu, tanesi 20 lira. Pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 65 lira fiyatı. Paris 8 parça pasta seti, içerisinde 1 adet servis tabağı, 6 adet pasta tabağı ve 1 adet spatula bulunmakta, toplam 55 lira fiyatı. Bıçak bileme aleti, 25 lira fiyatı. Tavuk dekoratifli yumurtalık, 20 lira fiyatı. Çok amaçlı makyaj organizeri, 10 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.